Gel. Gel. Haydi. La. Aki. Gel. Aki gel. Gelin. Tayland'da bir müddet kaldım, orada gördüm. Orada aslında köpeği görerek ilk önce sevdim. Kendime aldım, çocuklarıma aldım. Ondan sonra orada bir fikir yürüttüm. Türkiye'de biraz araştırmasını yaptım. Aslında sevdiğim için, yani severek yapılabilecek iş. Orada bir çiftlikle tanıştım. Oradaki kişi bizim ahbabımızdı. Onunla beraber bu işi, onun bana söyledi. Sana yardım ederim bir yıl boyunca, ne yaparsan, eğitimini de orada gördüm. Beraber onun yardımıyla karar verdik, geldik, başladık. Zor değil, Lice olması daha güzel çünkü biraz daha natural bir ortam var. Daha sakin, izole bir ortam, kimse rahatsız olmayacağı, kimsenin onları rahatsız etmediği, insanların onları rahatsız etmediği, bunların insanları rahatsız sesiyle beraber rahatsız etmediği bir ortam var. Temiz, muhteşem bir doğa. İstedikleri gibi koşturuyorlar, mutlular. Herhangi bir kafeste onları bir kısıtlama getirmiyoruz. İstediği gibi zıplıyorlar, eğleniyorlar, keyifleri var. Biz onların sağlıklarını falan dikkat ediyoruz. Eğitimini de gördük, bütün sevgimizi de veriyoruz. Yani 24 saat zaten başlarında iki kişi var. Ama günlük ortalama benim 4 saatimi alıyor. Bakımlarıdır, günlük rutin kontrolleri. Sonuçta bunlar yani hayvandır. Yanlış bir şey de yapabilirler, yanlış bir şey de yiyebilirler. Onların bakımlarını, taramalarını, yemeklerini, hepsini dikkat ediyoruz. Antalya, İzmir'e, İstanbul'a, Türkiye'nin bütün bölgelerine gönderdim. Yani sadece Antalya, İzmir, Ankara değil, Türkiye'nin bütün bölgeleri. Iğdır'dan Edirne'ye kadar kim istiyorsa herkese gönderebiliriz. Bu bölgede, Türkiye'de çok az zaten, o bölgede hiç yok. İyi bir girişimci oldu ya, bir girişimcilik oldu bizim için. Yurt dışından bile isteyen var. Türkiye'den de bolca isteyen var. Yani bu pandemi ortamında insanlar evde kaldıkları için bir dost, bir arkadaş arıyorlar. O bayağı bir yardımcı oluyor. Yetiştirmesi için yani biraz profesyonellik gerektiriyor. İnsan herkesin yapabileceği bir iş değil. İlk önce kalpten onları sevmelisiniz. Çünkü yani dıştan şey gözüküyor, basit, sevimli gözüküyor ama bir o kadar da zor. Çünkü Sonuçta hayvandırlar. Bizim bölgemizde dokunmak bile Şafii mezhebine göre dokunmak bile haram olmasına rağmen yani şey yapmadan, hiç tiksinmeden ağızlarına da şeylerine de dokunabiliyoruz. Biz sevgiyle yapıyoruz yani bu işi, sevgiyle. Sevmeden olmaz. Okey. Okey. İlk başta bu işe girişimde arkadaşlarım, dostlarım, insanlar, çevremizdeki akrabalar, herkes benimle dalga geçti. Yapılacak iş midir bu? Bıyık altından çok gülen ve dalga geçen çok kimse oldu. Şu an bilakis bütün insanlar nasıl güzel bir girişimcilik. Aslında aklı başında insanlar baştan beri bu fikrimi destekliyordular. İşte bu yörede, bu toplumda bilmeyen kişiler bunu eleştiriyordu ama şu an %100 olarak herkes benim övülüyorum. Herkes bu işe girişmek istiyor. Nasıl yapabileceğimi bana soruyorlar.
Bu sevimli köpeklerin doğum yerleri Tayland. Ama yaşam alanları ise Diyarbakır'ın Lice ilçesindeki bu çiftlik. Bölgenin ilk ve tek köpek çiftliğinde yetiştirilen bu sevimli hayvanlar Türkiye'nin dört bir tarafına dağılıyor. Mahmut Bozarslan, VOA Türkçe, Diyarbakır.